3, 2, 1.
Merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, define işaretleri video serisine hız kesmeden devam ediyoruz. Bu videomuzda istavrozlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Define işaretlerinde istavrozun anlamını, çözümünü ve gidilmesi gereken, izlenmesi gereken yollardan bahsedeceğiz. Bu videomuzda diğer videolarda da olduğu gibi güzel ve sürükleyici olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz, keyif alırsınız. Evet arkadaşlar, videoma ve kanalıma ilk defa rastlamış olan arkadaşlarım için kısa bir ricada bulunacağım. Bu videoyu izledikten ve dinledikten sonra beğenir ve keyif aldıysanız mutlaka beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve daha da önemlisi, en önemlisi, eğer henüz kanalıma abone değilseniz mutlaka ama mutlaka abone olmanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların sürekliliği için bu çok önemli. Evet arkadaşlar, dilerseniz konumuza buyurun başlayalım.
3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, konumuza güzel bir giriş yapalım ve istavroz define işaretleri ve anlamlarını sıralayalım. Evet, 1. İstavroz yemin işaretidir. Anlamı da yemin ederim ki burası son noktadır demektedir. Son bölge ve son nokta farklıdır. İstavrozun tüm kanatları eşitse son noktadadır. Para bulunduğu kayada olma ihtimali çok yüksektir. Fakat bu çok az ihtimaldir ki mutlaka istavrozun bir kanadı uzundur. Uzun kanada doğru git, mal oradadır demektedir. Ve malı çok uzakta değildir. 2. İstavroz mezarlık alanıdır. Bu bölgede bolca yuvarlak oyma varsa buranın mezarlık alanı olduğunu anlarız. Mutlaka vardır. İstavroz büyük mezarların yanındadır. Mezarlar kuşkusuz ki tılsımlıdır. 3. İstavroz işareti, aile potu ve haç bunlar anlamdaş işarettir ve hepsi tılsımlıdır. Haç bunların en büyüğüdür. Uzak mesafe verebilir. Aile potu ise aile gömüsü ya da mezarlığı olduğunu anlatır. Her şekilde bir topluluktan bahseder. İstavroz ise bunların biraz düşüğüdür. Bireyi ve son noktayı ifade eder.
4. İstavroz zirve kayanın tam ortasında, tüm kolları eşitse üzerine su dökülür. Daha sonra gölge yap. Eğer değişiklik oluyorsa mal bu kayanın içindedir. İstavrozun bir diğer adı da çarpıdır. Çarpı ve istavroz aynı şeydir. 5. Yılan ve civcivli tavuk yanında istavroz varsa müjdenin habercisidir. Müjdesi alınır. Lakin ana malı almak kolay değildir. Çünkü tılsımlıdır. Ana para yılan ya da tavuk çözülerek bulunur. 6. Dikkatli bak. İstavrozun bir kanadı uzundur. Uzun kanada doğru git, paranın üzerinde çıkacaksın. Tam nokta bulmak istersen uzun kanadı ölç. 1 santimetresi bir adım olarak hesaplarsan geldiğin noktadan parayı bulabilirsin. 7. İstavrozla yuvarlak oyma aynı kayadaysa bu mezardır ve çok da büyüktür. Kayanın altına ve 7 ile 10 metre çevresine bak. Mezar buralardadır. İçinden bolca mezar eşyası çıkabilir. 8. İstavrozu kır, parayı alırsın yalandır. Böyle bir şey yoktur arkadaşlar. İstavrozun içinde para falan yoktur. İşareti kırıp zarar verirseniz elinizdeki işaretten de olursunuz. 9. Kaya üzerinde bir meşale resmi, yanında ise bir güllü istavroz varsa burası aslen bir mezardır. 10. Yol boyunca 12 tane dikili taş vardır. Bu taşların birinde istavroz işareti, altında birkaç altını vardır. Sol taraf kaldırım köşeli patika tepeye doğru çıkar. Çok dardır. Bu patikanın bittiği yer kazılınca bir kemer çıkar, içi doludur. İstavroz işareti, diğer adı ile çarpı olarak bilinen bu işaret mezarlık alanındaysa bu mezara yakın olduğunuzu anlatır. Bazen sınır bölge, bazen mezarlık bölgesine giriş, bazen de son nokta anlamına gelmektedir. Haç işaretinden farklı olarak daha küçük defin işlemlerinde kullanıldığı düşünülmektedir. Haçla ortak noktası her ikisi de tılsım dediğimiz koruma amaçlı yapılmış işaretlerdir. Tüm kolları eşit olan bir istavrozun gömüsü kayanın kendisinde olma ihtimali vardır. Bir kolu uzun olan istavrozun uzun kolunun yön verdiği düşünülmektedir.
İstavroz olan bölgede bolca yuvarlak oyma varsa burası mezarlık alanıdır. En değerli mezarlar istavroz olan noktalardaki mezarlardır. En çok mezarlık alanlarında olur. Hemen yakınında mezar vardır. Gör ki hangi kanadı uzunsa mezar hemen yanda uzun kanat tarafındadır. Bu haç işaretinin bir çeşididir. Çoğu anlam haçla benzerlik gösterir. Çarpı işareti son nokta olarak açıklansa da bazı tecrübeler bunun her zaman aynı olmadığını göstermektedir. Sebebi ise çarpı işaretleri üzerinde yapılmış olan çalışmalardır. Yön verici ve hedef şaşırtan yanıltıcı işaretler de vardır. Dikkat edilmesi gereken en önemli nokta ise çarpı işaretine yönlendirilmiş bir önceki işaretin çarpıya zıt tarafında araştırılma sürdürülmemelidir. Bunun haricinde ise çarpı işaretinde farklılık gösteren uçları istikametlerinde ve ters istikametlerinde araştırılma yapılırken mağara olabilecek kayalara dikkat edilmesi gerekmektedir. Başka bir görüşte istavroz işaretleri mezarlık alanlarında kullanılır. Bazen sınır bölge, bazen de son nokta anlamına gelir. Arazinin durumuna göre anlamı değişebilir. Yanındaki işaretler çözüm için size yardım olacaktır. İstavrozun, yani diğer adıyla çarpı işaretinin anlamını özetlemek gerekirse başlıklar olarak bu şekilde sıralayabiliriz. 1. Sınır bölgesi. 2. Mezarlık alanı. 3. Son nokta. 4. Uzun tarafına git. 5. Burası tılsımlıdır. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Define işaretleri video serimizin bir bölümünü daha bitirdik. Bu bölümümüzde istavrozlardan bahsettik, özelliklerinden bahsettik. Evet arkadaşlar, hala henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için özellikle rica ediyorum. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.